Güzel güzelliklerin başlangıcı. Buna duyunca çok mutlu oldum gerçekten Sayın Hocam. Gaziantep'in kültür sanatında büyük bir açığı kapatmak için çabalarınız için teşekkür ediyoruz. Zülal Hanım'la iki bin sekizden beri tanışıyoruz. Gaziantep'in kültürüne bir nebze olsun elimizde gelen damlaları biriktirmeye çalışıyoruz ama salonumuz gene şu an için e, inşallah diyelim bundan sonraki günlerde dolar taşar, biz de siz mutlu oluruz. Gaziantep'liyim, ismim Öner Çağlar, Gaziantep'liyim. Ee, görsel sanatlar öğretmeniyim. Dört tane yayınlanmış şiir kitabım var. Bunlardan ilki, ilk göz ağrı derler ya, onu bırakamıyorum. Oradan bir şiir size takdim etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Gülnur. Bir Eylül sabahı, güneş pembe göründü. Güz mevsiminde açan çiçek midir, gül müdür? Ne Esenköy dağları yeşile mi büründü? Yakarım ormanı, soluduğum kor mudur, kül müdür? Gündüz en uzak yıldız, gece güneş misin bana? Rüyalarda gördüğüm melek, tüy müdür kanadında? Çok şarkı besteledim, bir duygu besledim ki sana, cennette kıyamet koptu, şu gelen Havva mıdır? Döndü başım dünyadan hızlı, yandı güneşten beter kalbim. Çözemedim, ellerim titredi, kesildi nefesim. Bir ilham aldım, bir taptım ki senin için Allah'a. Cennetin gülü kaçmış, şu gelen Hatice midir? Tanımaz oldum kendimi, değiştim baştan başa. Gözlerin Zühre, tırnakların Leyla, sıralanmış kirpikten kaşa. Öyle güldüm ki Mecnun çöl aşmış, Ferhat bakış atmış taşa. Zemzem bile utanır, bak şu gelen Kevser midir? Ruhum çöllerde esen bir kuru rüzgar imiş. Kalbim Kabe, gözyaşım İsmail'e pınar imiş. İbrahim'in ateşine düştüm, gözyaşım bana can imiş. Şu gül nuru ile gelen Amine midir, Ayşe midir?
Ey şu gökyüzü maviliği gibi güzelliği sonsuz kız. Ey şu deniz dalgaları gibi yüreğimde coşan kız. Öyle bir sarsıldım, bir semaya durdum ki şemsi hor görüp gelen şu Mevlana mıdır? Bir coşku ki içimde ki bahar kuşlarında yok. Bir teslimiyet duygusu taşıyorum peygamberde yok. Çocuk İsa masumiyetine büründüm ki tablolarda yok. Tacını terk edip gelen günahsız Meryem midir? Karanlıkta ayın suya yansımasıymış yüzün. Buzdan düşen damla gibi kalbimde işte gözün. Karanlık çağlarda okunan o ilk cüzün sesini duyup gelen Gülsüm müdür, Gülnur mudur? Ne Meryem'dir ne Hatice, hepsi sende birleşince bana düşen Tanrı gibi sevmektir haşa kul olsam bile. Şair hayal kurar, yürekse sever, git anlat güle. Gel bak, kalbimde büyüyen çiçek Gülnur mudur? Teşekkür ediyorum.